Arkadaşlar bu videoda size ben de olmasını istediğim evleri göstereceğim. O zaman hadi geçelim. Şu, bakın arkadaşlar, şu üç evi istiyorum. Bu üç ev keşke bende olsa dediğim evlerden. Kro-, Kuromi evini de istiyorum arkadaşlar. Kuromi evini de çok istiyorum. Bu Kuromi Gotik istilasındaki evi de ve bu evi de çok istiyorum. Ayıcık. Bakın. Şunu ve şunu da çok istiyorum. Marinette'in evi, My Melody paketinin evini de istiyorum. Ve bunları da istiyorum. Bir de şuradan göstereyim. Aynı evler yoktur herhalde. Ağaç evi istiyorum. Mesela onu çok istiyorum. Bunları, bunları zaten istiyorum biliyorsunuz. Bu evi, bu evi, bu evi de istiyorum. Kreatör olunca inşallah yani. Bu üçünü de çok istiyorum. Aslında bunu boş verin. Bunu is-, çok istemiyorum da şu ikisini de çok istiyorum. Özellikle ayıcık evi. Bunu istiyorum. Şu eve bir bakalım nasıl bir şey var. Bu kadar mı? Nasıl ya? Üst katı da yok mu bunun? İki katı var işte. Ha. Hı. Yok ya, pek sevmedim onu. Onları biliyorum. Bunu, bunu istiyorum mesela. Bunu da istiyorum. Arkadaşlar. Bu, bu evler keşke bende olsa dediğim evler. Ve inşallah kreatör olunca bu hayalimizi gerçekleştireceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.